Tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer ikinci bölümünde oynayacağız. Ne şeyse artık. Bu sefer de pil azaldı dedi. O yüzden ikinci partı maalesef çekiyoruz tekrar. Her neyse. Şöyle minişleri tekrar göstereyim. Çok güzeller. Russell, Lemon. Limona da benziyor ama limonun yeşil hali. <laughs> Her neyse. Böyle kemik şeklinde şeyi çıktı. Şunları bir alayım, pardon. Bir sürü çıktı onlardan. Bunların içinden böyle şeyler çıkıyor. Atıyorum. Bir tane alayım. Bu mavi şöyle çıktı. Şöyle koparıyorsunuz. İçine atıyorsunuz. Tabii görmemiş. Öyle dedi. Şimdi görüyor mu? Böyle koparıyorsunuz. Atmak sonra.
Telin arasından koparıyorsunuz.
Evet, iki telin arasından koparabiliyorsunuz.
Biz öyle küçük böyle bir poşette saklamayı karar verdik.
Evet. Bir sürü böyle yapacaksın. Bir sürü böyle çıkıyor. Böyle. O kadar çok ki. Her neyse, gelelim bunlara. Bunlar da böyle hepsi çıkartma çıkabiliyorlardı. Tabii şimdi çıkarmayacağım. Basketbol topu. Böyle bir şeyler var. Böyle bu Russell'dı. Russell çok güzel, tatlı. Bundan kaykay falan çıkıyor. Çok kullanışlı bir ev bu.
Ha, bu arada bunlar ellerine takılabiliyor.
Neyse çıktı. Evet.
Ellerine ya da kafalarına.
Şöyle birleştirdik arkadaşlar.
Bu
Evet. Üstüne bindirebiliyorsunuz. Şöyle ayağının altında şey var oraya. Arkadaşlar.
evi etrafında döneceğim.
Evet, ben de o sırada şunu.
Çekin.
Şu şekilde. Hı. Evet, taktım.
Şöyle çek.
Abi şimdi buna devam edebiliriz. Böyle takabiliyorsunuz. Böyle. Tabii bunun kaydırakla falan bir ilgisi yok. Kayamıyorsunuz. Büyük ihtimalle.
Bu birkaç parçadan oluşuyor.
Bir sürü parçadan hatta.
Birleştiriyorsunuz.
Böyle bu evi de tamamen birleştirdik böyle. Herkes, yani ailenin herkesiyle konuşmaya çalıştık.
Annem, ben, Pelinsu.
Evet. Böyle şöyle kemik çıkıyor. Kemik. Ne alakaysa. Böyle bir timsah ve kirpi için ne alakaysa. Her neyse.
Böyle bir şey çıkıyor. Merdiven. Bu merdiveni şöyle takıp minişler buradan tırmanıp böyle tırmanıp buradan kayabiliyorlar. Kaydı. Şimdi arkadaşlar burada da durabiliyor yani. Şu anda görmüyor olabilirsiniz ama. Evet, görüyor. Evet. Sonra gelelim oyuncaklara. Böyle içinden çok güzel oyuncaklar da çıkıyor. Bu bir kaykay.
Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Bu birkaç odadan oluşan devasa bir ev aslında. Biz bir odasını aldık.
Evet. Evet, bir sürü odadan siz de büyük ihtimalle biliyorsunuz. Dur. Bu da şöyle güzel kaykay bindirebiliyorsunuz. Şöyle şu ayağının altında bir şey var. Burada da bir şey var.
Birbirlerine uyumlular ve giriyor biliyorlar.
Diğer minişleri uyduramazsınız çünkü onların delikleri kocaman. Ve kaldırısında düşmüyor. Diğerinde de oluyor. Böyle elinde de tutabiliyor. Diğerlerinde öyle şöyle tutuyor. Yine düşmüyor. Ve dengesini pek sağlayamıyorsunuz. Yani sağlıyorsunuz da azıcık. Neyse bunu geçelim. İki tane top geliyor. Bir küçük bir pembe. Büyük bir tane de böyle mor. Şöyle bir tane de hani hayvanlar için alırsınız ya, ses çıkarıyor sıkınca. Onlardan da bir tane çıkıyor. Sonra şu şey çıkıyor.
Halı.
Halı, evet halı. Ve istediğiniz herhangi bir yere üst kata koyabilirsiniz. Alta. Şuraya da pek uyumuyor, olmuyor da. Her neyse şunları da kaldıralım şöyle. Arkadaşlar. Şimdi şuraya da miniş uydurabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere az önce abi size gösterdi. Açtı gösterdi. Şunu çıkarıp istediğiniz bir tarafına takabiliyorsunuz. Böyle.
Kenarlara, ortaya, istediğiniz yere takabiliyorsunuz.
Evet, şu kenara, böyle buna, her yere oluyor. Benim favori yerim orta ve şu yanlar.
Ortası. Ben kenarı tercih ederim.
Evet, kenar daha iyi oluyor. Çünkü çok yer kaplıyor. Böyle kapalı da yapabilirsiniz ama böyle yapması biraz daha zorlanıyor. En güzel yer burada duruyor. Böyle eşyaları yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle koyalım. Şuraya da miniş yerleştirebiliyorsunuz. Pika hemen şunu çıkarıp takacağım. Abi sen tak bize bir tanıt falan.
Bu cam kapı. Şöyle balkonu var. Çok güzel gerçekten. Şu camları, yandaki camları böyle tek tek siz yerleştiriyorsunuz. Şu demire benzer siyah şeyler ayrı ayrı oluyor. Onları birleştiriyorsunuz.
Evet, yaptım, gösterebiliyoruz.
Resmen Lego gibi. Lego'dan daha kapsamlı hatta.
Evet, taktım. Böyle takıp sallayabiliyorsunuz. Birbirlerini de sallayabiliyorlar.
Evet, oradan düşmez asla.
Asla düşmez. Çünkü şurada küçük bir yine uyumlu kaykay gibi deliği var.
Bakın şurada
Önceden. Ama diğer minişlere yine olmuyor.
bakın.
Ama böyle yatırarak koyabilirsiniz diğer minişleriniz varsa.
Bir dakika netleştireyim.
Ay. Atıyorum.
Bir tane.
Göster mi? Göster.
Bir dakika, şu ucu göstermeye çalışıyorum. Netleşmiyor ya. Bir elini çeker misin? Heh.
Heh, netleşti.
Bakın. Şu sivri şey minişinizin altındaki ufak deliğe girip sabitleniyor. Onda da aynısı var.
Ancak böyle büyük deliklerle oluşturamazsın.
Onda.
Çünkü bunun deliği küçük. Diğerlerininki büyük.
Yanında mesela örnek miniş var mı?
Böyle yanımda örnek miniş yok. Bu var sadece. Şu anda diğer minişlerim odamda.
Ha, o büyük deliklileri sonra.
Odamızda.
Bakın buradan kapı falan çıkmıyor.
Dur, büyük delikli var.
Burası boş oluyor.
Ben küçük delikli soruyorum sanmıştım.
Bu boş burası.
Arkadaşlar.
Balkona çıkma yeri. Şöyle.
Evet, şöyle büyük deliklileri de görüyorum. Kocaman bir deliği var.
Evet.
İsteseniz de oturtamazsınız. Oturuyor da.
Sabit kalmıyor.
Evet, sabit kalmıyor diğerleri gibi.
Bu arada peri miniş. Miyav diyor.
Aşk bu
<laughs>
diyor, miyav demiyor. Her neyse, sorunumuz bu değil. Ne yapıyorsun?
Köpek oynasın yaptım. Ay, köpek yok ki orada. Her neyse.
Evet, köpek yok. Her neyse arkadaşlar, şimdi şunu kaydırmayı da deneyeyim. Kaydırmayı da deneyeyim, bitecek arkadaşlar. Şuradan istediğiniz gibi çıkarıp şöyle koy.
Elinden hiçbir şey gözükmedi.
Çıkıyor işte buradan. Böyle kayıyor. Ay, düşürdüm tabii ki.
Uçuruma kayıyor burası yalnız.
<laughs> Sehpa böyle olduğu için böyle oldu arkadaşlar. Evet, şimdi alalım. Şunu tekrar takalım. Evet arkadaşlar.
Hepinize iyi günler, iyi oyunlar.
Ve bir dakika, bunlar da söyleyecek. İyi günler, iyi oyunlar. İyi günler, iyi oyunlar. Ben erkeğim. Muhaha.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkasında da böyle pati işaretleri var. Pati. Söylemedim.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadardı. İyi günler.